Orkestramız arkada. Ee, idareciler, programın sunucusu sen de biraz idare. İkinizin kulağına en çok söyleyeceğim istediklerimi. Ben geçiyorum monitörün başına. Hepinize iyi eğlenceler, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar, misafirimiz stüdyodaki yerini aldı. Hazırsak başlayalım. Hadi buyurun.
Buyurun. Merhabalar.
Evet, çok heyecanlısın konuğundan ötürü ve bu yüzden ilk sunumunda şaşırıyorsun Bahadır.
Hepinize merhaba diyorum. Bir daha alabilir miyiz?
Heyecanlanma kardeşim ya. Sakin ol.
Ya evet, bir- böyle birkaç bölümdür burada siz buradasınız diye kusura bakmayın. Estağfurullah.
Evet, şimdi şaşırmadan güzel bir açılış yap bakalım. Bekliyoruz.
Bir R M Best programından sizi tekrardan selamlıyorum sevgili izleyiciler. Bugün iki tane konuğumuz olacak. İki farklı müzik türü, iki farklı, iki farklı güzel insan bizle birlikte olacak. Bir tanesi ta Amerikalardan, bir tanesi Türkiye'nin.